Selamünaleyküm beyler. yedi on beş sabah. Almanlarımız. Avara deli açık burada. Sade Alman değil tabii ki. Yozlarımız da var. Uçurmalı kuşlarımız da var yani. O bu senin yavrusu. Dişi çıktı, eşeğe geldi. Kendi damızlıklarımdan iki bin on altıdan beri. Yani anne babası. Babası daha doğrusu iki bin on altı. Annesi iki bin on sekiz. O annesi de kendi yavrum. Bir maşallah alırız artık. Ama işte bunlar işi bozuyor. Uçsunlar bakalım. Posta acayip bir kuş. Ben fazla itman vermiyorum. Ben açıyorum. Şey yapmıyorum. Çok kuş olduğu için uğraşamıyorum yani daha doğrusu. Sadece posta beslesem daha önceki gibi sıkıntı yok. Onlara bir itman verdiğim zaman yarım saat, bir saat turlarlar, gezerler. Şu anda onu yapamıyorum yani. Çok kuş var. Hangi biriyle uğraşacaksın? Bangosu var, bilmem nesi var.
Ama bu benim babuşko. Bu benim eski yerden yavrum. Eski yerde yetiştirdiğim yavru. Bunlar içinde şimdi bango da var. Bak oraya konmuyorlar hiç. Bugün kondular. Hiç hiç. Bak hemen kalktı bir tanesi. Çünkü konmuyorlar. Oraya konmazlar normalde. Bak şurada. Normalde konmazlar oraya yani. İçlerinde cik, cikcik yavru da var. Sen mavi sazlı cikcik yavru var. O da ilk defa bu kadar uçuyor. <laughs> Şu. Uçsun ama sıkıntı yok. Alışacak.
İnmelerini bekliyorum arkadaşlar. Yoksa videoyu kapatacağım. Ha, benim babuşka geldi bak. İlk önce. <laughs> Aslanlarım benim. İtmen yaptırmıyorum pek. Serbest bırakıyorum. Yoksa bunlar alıştırdığım zaman bunlar var ya. Oo, yapmıyorum ama. Çok kuş var çünkü. Ayrı salmam gerekiyor. Yani postayla bangoyu ayrı salmam gerekiyor. Şimdi burası karma karışık. Postası var. Bangosu var. Mardin'i var. Arkadaşlar yanlış anlamayın yani. Nasıl alıştırayım ki? O yüzden alıştıramıyorum yani. Ha, sade posta olsa bunlar daha önce benim videolarımda görmüşsünüzdür belki. Bir tanesi daha hala uçuyor mesela. E, burada tipler var. İstanbul bangoları var bu kümeste. Orada paralılar var. Bak. Videom bugün kötü olmuş olabilir. Avalerimiz var orada. Oradan işte çıkıyorlar böyle. Onu da her zaman şey yapmıyorum. Gel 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 artık gel.
Bu kuş eserlendi. Eser geçirdi. Bir ay pertti. İyileştirdim. Saldım kanatlarını, attım çatıya. Çatıda gezerekten kendine geldi. Bak bir tane haber var. Bizimkisinin peşinde bir tane haber vardı. Bakalım gelecek mi? Ta karşı bina o tarafta. Ama göstermiyor. Bozuldu. Evet. Bakalım gelecekler mi? Şunlar. Evet. Kuşların içine girdi. Bakalım ne olacak. Kuşların içine girdi. Eğer gitmezse. Gitti ama. <laughs> Bastı gitti. O da orada arkadaş var, onun kuşudur belki. Ta aynen onun kuşu. Almanca o da. Benim <laughs> can ciğer arkadaşım o da. Bu arada yavru uçuruyor. Her neyse arkadaşlar. Ben kapatayım şu anda. Nvidia o kadar kamera çekmiyor güzel. İyi günler.